Sizlere Aydın Bozdoğan ilçesinin Alamut köyünün direnen kadınlarından kucak dolusu sevgi ve selam getirdim. Dağlarından yağ, ovalarından bal akan, zeytincilik, hayvancılık ve tarımla uğraşan bir köy Alamut. Köylülerimizin yaşadığı ekonomik sıkıntılar sebebiyle güçlükle ayakta durmaya çalışırken şimdi daha büyük bir sorunla karşı karşıya kaldık. Köyümüze jeotermal enerji santrali kurulmak için harekete geçtiler. Kurulacak olan santral köyümüze kuş bakışı 700 metre, üstelik Nazilli ilçelerini sulayan Akçay Irmağı'nın çok yakınında. Anlayacağınız üzere kurulacak olan santral bizim ekosistemimizi yok edecek, havamızı, suyumuzu, toprağımızı kirletecek, bizim yaşam alanlarımızı yok edecek. Biz Alamutlu kadınlar kararlıyız. Bu santralin kurulmasına asla izin vermeyeceğiz. Gerekirse iş makinelerinin önünde yatıp çocuklarımızın, torunlarımızın geleceğini karartmayacağız.